Uysal amca, emeklerin için, mücadele için teşekkür ederim.
Bu yılın sonu mutluluk oldu. Teşekkürler Uysal Başkanım.
Uysal amca, sonuna kadar seninleyiz evelallah.
Siz kazandınız, biz kazandık, mutluluk kazandı.
Uysal amca, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Senin sayende oyuncaklar alabiliriz.
İyi ki varsın.
Herkes konuşur yaranmak için, Türk Metal çalışır kazanmak için.
Metal işçisi hayal kurar, Uysal Başkan gerçekleştirir.
Anne ve babalarımızın haklarını sonuna kadar koruyup aldınız. Siz iyi ki başkanımızsınız.
Uysal Başkan nerede? Biz oradayız. Uysal Başkan nerede? Biz oradayız.
Sayın Uysal Başkanım, beni ve ailemi düşünerek yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ederim.
Türk Metal Sendikamıza teşekkür ederiz.
ve Uysal Başkanımıza
Sayın Uysal Başkanım, beni ve ailemi düşünerek yaptığınız çalışmalardan dolayı çok teşekkür ederiz.
Uysal Altundağ Başkanımıza verdiği mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum.
Akım Metal ailesi olarak çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Uysal amca, seni çok seviyoruz.
Birlik ve kararlılıkla bu süreci yürüten Genel Başkanımıza minnettarız.
Teşekkürler Uysal ve Yusuf amca.
İşçinin alın terini her şartta savunduğu için yürekten teşekkür ediyorum. Liderliliği, kararlılığı ve emeğe olan bağlılığı bizlere güven verdi. Kendisiyle gurur duyuyoruz.
Teşekkürler Uysal ve Yusuf amca.
Değerli Genel Başkanım, biz Türk Metal üyesi çocukları olarak sizin bizi ne kadar çok sevdiğinizi biliyoruz. Anne ve babalarımızın haklarını sonuna kadar koruyup aldınız.
Sayın Uysal Altundağ'ın kararlı duruşu sayesinde hakkımızı söke söke almıştır. Bizlere böylesine güzel kazanımları hediye eden Genel Başkanımız Sayın Uysal Altundağ'a çok teşekkür ederiz.
Kol kola, omuz omuza, el ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik.